Ha, bir saniye yanlışlıkla yana baktım. Evet, bugün sizlerle birlikte Toca Boca'ya gelen yeni güncellemeleri keşfedeceğiz. Yani yeni güncellemeye bakacağız. Eşyalar gelmiş bildiğim kadarıyla. Yeni eşyalara bakacağız bende olanlarıyla. Belki yeni mekan da gelmiştir ama bende yoktur. O yüzden kusura bakmayın çünkü ben paralı oynamıyorum Toca Boca'yı. Toca Boca'yı. Ee, şimdi evet, buradan bakacağız sırasıyla. Arkadaşlar ilk öncelikle bu saç daha önceden yoktu bence. Bu, bu saç bende daha önceden yoktu. Yeni olarak bu saç gelmiş ve bence bu saç gerçekten çok güzel bir saç. Yani böyle bir e, böyle gayet iyi bir saç. Topuz. Topuzlu bir saç işte. Normal benim saçım buydu. Ee, topuzlu bir saç güzel. Göz olarak yeni bir şey gelmemiş. Bu, bu arada ben bunu yapmak istiyorum. Bir dakika. Yok, tamam, bu olsun. Tamam. Evet, şimdi bunlara... O neydi be? Tamam, şimdi bunlara bakıyoruz. Kıyafetlere bakıyoruz. Ee, burada yeni olarak bir kıyafet yok arkadaşlar. Burada da bir kıyafet yok. Burada var. Ay ben burada var arkadaşlar. Bakın çok güzel. Biraz garip. Bak bu bu kıyafet, bu kıyafet, bu kıyafet, bu kıyafet, bu kıyafet yeni gelmiş arkadaşlar. Yani bence çok güzel. Bence en iyisi bu kıyafet. Tabii bunlar erkekler için. Evet bunlar yo erkekler için mi? Yo hayır, erkekler için değil. Mesela bunu bence kızlar da kullanabilir bana göre. Bilmiyorum kimin için olduğunu valla. Şimdi elbiselere geldiğimizde çok güzel elbiseler burada bizi bekliyor. Ben bunu pek beğenmedim açıkçası. Siz belki beğenmiş olabilirsiniz ama ben beğenmedim. Ee, bu güzel bence. Bu da gayet güzel. Bu da güzel. Benim bu kıyafetlerden en beğendiğim arkadaşlar bu. Pardon bu. Evet, benim bu kıyafetlerden en beğendiğim bu. Sonra bu, sonra bu, sonra da bu arkadaşlar. Evet, ben şimdi bununla durmak istiyorum ama. Yeni gelen kıyafetlerden kombin yapacağız. Şimdi burada yok. Bakalım burada da yok. Tamam, burada yok. Yok. Yok.
Yok. Evet. Şimdi şapkalara gelelim. Şapkalarda var arkadaşlar. Burada şapkalarda yeni kıyafetler var arkadaşlar. Böyle herhalde böyle takımlar göre. Mesela turuncu elbise vardı. Turuncu elbisenin şapkası bu. Bu olabilir, evet. Ee, sonra bunun şapkası bu olabilir. Bu olabilir. Pardon, bunun şapkası bu olabilir bence. Evet, bunu takalım biz şimdilik. Nerede? Ha, tamam. Burada yine bir şey gelmemiş. Gelmemiş. Evet, gelmemiş. Burada iki tane yeni olarak bir şey gelmiş bunlardan. Ama ya o şapkayı takacağız ya da bu şapkayı takacağız. Ben bir tane, iki tane daha eşya aldım. Ee, ben e, bunu takmak istiyorum arkadaşlar. Bence bu daha güzel gözüküyor. Şimdi burada yok. Yok. Ve gözlüklere geldik. Burada iki tane. Bu yeni mi geldi bilmiyorum tam olarak. Ama bunlar bunlar yeni geldi. Onları biliyorum. Bence bu gerçekten çok güzel. Bu gözlük çok güzel ama bundan bende var yani. Gel, var yani oyunda. O yüzden ben şimdi bunu takmak istiyorum. Burada bir şey yok. Gelmemiş yine. Burada da bir şey gelmemiş. Burada da gelmemiş ve burada da gelmemiş. Evet arkadaşlar, benim yeni gelen şeylerden, yeni gelen eşyalardan kombinim bu şekilde. Bakalım siz beğenecek misiniz bu güncellemeyi? Evet, ben şimdi bu, bu kıyafetlerden çıkıyorum ve yeni gelen eşya, yeni gelen eşyalar ben de olan kadarını size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi evime geldim. Evim biraz karışık arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. E, bir şey diyeceğim. Ha tamam. Oy. Evet. Kusura bakmayın arkadaşlar, evim karışık olmasından dolayı beğenmemiş olabilirsiniz. Ee, çok eşya var. Temizlemeyi düşünüyorum zaten. Neyse, evet. Şimdi arkadaşlar ben size yeni gelen eşyaları göstereceğim. Şunu ilk önce şapkadan başlayalım. Evet arkadaşlar, bu şapka. Bu şapka bende cuma hediyesi var ya. E, cuma hediyesini ben aldım. Daha bugün alabildim. O o yani ondan çıktı bu şapka bana. Evet. Bu şekilde bir şapka. Bence gayet hoş, güzel bir şapka.
Arkadaşlar. Bence siz de beğenmişsinizdir bu şapkayı. Ve orada gösterdiğim gözlük bu da. Arkadaşlar. Ay araba yutkunuyorum, kusura bakmayın. Ay yok, yutkunmayacak. Neyse. Bence bu gözlük bundan daha güzel mi? Bu bende olduğu için zaten bu gözlüğü aldım. O yüzden bu gözlüğü takacağım. Evet, bu şekilde. Ve yine cuma hediyesinde takım olarak gelen bir lamba gibi bir şey işte. Bu ışık ışık yapıyor böyle. Bak, ışığı kapatalım. Yanıp sönüyor ışık. Bu şekilde. Ve sonraları, ay pardon. E, bir de bu şekilde bir valiz var, çanta var. Üstünde güneş var gördüğünüz gibi. İçinde böyle eşyalarımızı koyabiliyoruz. Ay, ama alamıyoruz sanırım, bakayım. Ha, alabiliyoruz, tamam. Evet, içine eşyalarımızı koyabiliyoruz, kapatabiliyoruz. Gayet hoş bence görünümü. Bu da yeni gelen bir çanta arkadaşlar. Yine cuma hediyesiyle geldi. Bence yeni gelen bir çanta yani. Yeni gelmeyense de kusura bakmayın. Yani bende yeni olan eşyalar bunlar. Bunu, bunu içine koydum eşyalarımı denemek için ama sonra çıkmadı arkadaşlar ya. Bu nasıl bir şey? Gerçekten çıkmadı. Sinir oldum. Çıkartmaya çalışıyorum. Çanta elimden gidiyor. Bakar mısınız böyle? O yüzden ben bunu böyle kullanacağım. Sadece görünüş olarak kullanacağım ben bunu. Evet. Belki siz çıkartabilirsiniz. Benden daha beceriklisinizdir. <laughs> Evet. Neyse, bu iki çantayı da gerçekten çok beğendim. Ee, burada e, şey var. Ee, bu köpeğin adını bulamadım arkadaşlar ya. Bu köpek, bu köpeğin adını bulamadım. Geçen de geçen Vanilla diye seslenmiştim ama şimdi değiştireceğim adını. Burada da arkadaşlar bu şekilde bir güneşlenme örtüsü var. Ya bir video çekerken de uçak geçmesi olmuyor yani. Neyse. Evet, biz şimdi devam edelim videomuza. Bunu bu şekilde yere seriyorsunuz. Sonra üstünde mis gibi yatıyorsunuz. <laughs> Ay. Üstünde güzelce yatıyorsunuz ve desenler böyle yapraklı. Çok güzel. Mutlaka siz de alın arkadaşlar. Cuma hediyesinden geliyor zaten. Altın kaplamalı şey de geliyor. Açınca da şuradaki kutuyla birlikte geliyor bakın. Gidelim.
Ha, buradaki kutuyla birlikte geliyor arkadaşlar. Evet, bu sanırım yaz güncellemesi. Bence yaz güncellemesiyle bunlar gelince, bunlar gelirse bence bedava olarak da e, yüzmek için bir mekan gelmeli diye düşünüyorum bence. Sizin fikirlerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. E, video kaç dakika olmuş? Video dokuz dakika olmuş. Bayağı iyi bence. Evet, neyse şimdi evet bu şekilde işte arkadaşlar güncelleme. Bence güncelleme gayet güzel. Evet, gayet güzel bir güncelleme bence. Ee, siz beğendiniz mi bu güncellemeyi? Bu güncellemeyle alakalı fikirleriniz neler arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın mutlaka. Sizleri sevdiğimi de unutmayın hiçbir zaman. Kanala abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize de çok iyi bakın. Bu arada karneleriniz iyi, iyidir umarım. Ay, kapanıştan sonra bunu söylemek büyük marifet yani. Yani karneleriniz umar, iyi, umarım iyidir arkadaşlar. Ee, takdirdir umarım. Takdir olmasa teşekkür değil zaten. Te, düz geçtiyseniz de öbür senede mutlaka çalışarak takdir alırsınız. Teşekkür alırsınız. Ben size güveniyorum arkadaşlar. Mutlaka hiçbir zaman üzülmeyin. Yani üzmeyin kendinizi, düzeltirsiniz. Hepinizi tebrik ediyorum. Evet, şimdi artık kapanışları yapabiliriz. Bu kapanışı yapabiliriz. Ay. Videomu beğendiyseniz kanalıma, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın. İyi tatiller.